Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta milyonlarca bloğu tek seferde yok etmeye çalışacağız. Öncelikle video başlamadan bu videoyu sizden bol bol like ve bol bol da yorum bekliyorum. Lafı uzatmayalım. Hadi videoya geçelim. Şimdi canlar, öncelikle envanterimde şöyle iki tane şey var. Neden bunlar var? Çünkü patlamalı çatlamalı bir video olacağı için doğal olarak olur da ışınlanamazsak karambole gitmeyelim diye var. Şimdi canlar, önce köyümüze bir gelelim. Burada TNT mi var? Bu TNT mi şimdi? Ne güzel bir şeymiş bu. <laughs> Aa, anam. Abi sen nesin? Uuu, bir dakika. Midas'ın eli, maden TNT'si. Oğlum oyun bir İngilizceye geçti. Heaven's Gate, fizik TNT oğlum, tamam. Şimdi bana önce Block of Iron. <laughs> Ne haber? Evet sen. Block of Iron için senden birazcık tadabilirim. Kusura bakma lütfen öncelikle. Kişisel algılama lazım olmasa öldürmem oğlum ben seni. Ben seni seviyorum. Lazım olmasa da öldürecek. Evet, ben bence bir kılıç yapayım. Hiç öyle antin kuntin ekipmanlara bulaşmayayım. Tabii blok lazım. Yoksa benim içimden geçer. <laughs> Ne haber? 1, 2, 3 şak. Aa, vuramadım. Heh, tamam şimdi vurdum. Hadi gel hadi. Tamam güzel. Öldüreyim seni, hiç uğraştırma, tamam mı? Hemen şuradan 4-5 tane bana demir versen yeter bu arada. Öyle çok bir şeyde gözüm yok. 3-4 tane yeter. Bakayım. 5. Oo. Güzel verdi yalnız. Cidden güzel verdi yalnız. O zaman sadece 4 tane demir bulmam gerekiyor. Biraz speedrun kafasında oynuyorum, farkındayım. Hani böyle çok konuşmadan hızlı hızlı blok kırıp duruyorum da. Lazım canlar. Şimdi ben o TNT'leri test etmek için ne yapacağım? Yarım saat sizi bekleteyim mi? Yo, hemen yapacağız, bir demir toplayacağız. Aa, bir dakika. İki köy yok mu oğlum bu oyunda? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Deneme köyü. Burada da o zaman golem var. Evet. O zaman burada da. <laughs> Seviyorum böyle şeyleri. Vallahi çok seviyorum. Senden de bir 4 tane çıkar mı be? Ha? Senden de bir 4 tane çıkar mı? Bence senden 4 tane çıkar bu arada, biliyor musun? Hadi bir güzellik yap, hatta 5 tane çıkar, olur mu? 5 tane olur bak. 5 tane de razıyım. Ve öl artık. Oğlum uğraştırma, öl işte. Öl işte, öl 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 öl. Yarım saattir tahta kılıçla vuruyorum, kırılacak elimde ya. Hop. Oo. Tam yetti. Yalnız tam yetti. Hop. Block of gold. Iron. Pardon. Kafa karıştı. Şimdi senden ben ne alabiliyordum? Midas'ın eli. Ama çakmak lazım. Abi şaka mısın? Aa, çakmak için de demire ihtiyacım var benim. Abi yapma gözünü seveyim ya. Buradan bari birkaç yemek toplayayım, ondan sonra bir demir kırayım ya. Çakmak yapamadım ya lan. Ya da hile mi yapsam? Bak böyle alttan alttan geliyor. Alttan alttan geliyor. Allah'ım ya Rabbim. Ah, gökten çakmak düştü. Sen işe bak hele. <laughs> Şimdi Midas'ın eli, bunu bak canım, bunları cidden uzakta kullanacağım. O ne oğlum? Oha. İyiymiş oğlum, bu ne böyle? Şimdi deniyorum. Uzak dur. Uzak dur. Bozuldu. Oo, dur, dur. Oğlum oha. Oha ama. Aa, bir dakika, değdiğim yer, baktığım yerde altın oluyor. Oo, bu çok iyi yalnız. Oğlum zengin olduk deseniz o zaman bana en baştan ya. Ama şöyle bir sıkıntı var canlar. Bunları ben kıramıyorum. Nasıl? Hayır.
Bir dakika. Lan taş da toplayamam ben böyle. Taş kazma kırıyor muydu altını? Kıramaz ki. Ana yandık ya lan. Ne kadar sürüyor bu? Bir dakika. Oğlum bir dakika boyunca bir şey toplayamayacak mıyım şimdi? Abi şaka yap. Oha baktım cidden her şey altın oluyor. Kapı. Anam kapı da oldu. Oğlum içeri girmek istiyorum. <laughs> Lütfen biriniz eve alsın beni lütfen. Kaldım dışarıda. Oğlum yavrum sen al beni. Oğlum altın oluyor her şey, kafayı yiyeceğim. Odun da toplayamıyorum ki. Oha altındaki blok da şey oluyor. Altın oluyor. Çimenler falan. Abi bir dakika benim demir bulmam lazım. Demiri görmemem lazım ama. Demiri görürsem bu iş biter bu arada. Şöyle bakarsam ona. Allah'tan çok kalmadı bu arada. Ne haber? Seni de bir altına boyayayım da ben şöyle. Tamam. Bit artık be. Altın şey değil. Ödül değil, lanet resmen. Şimdi bir tanecik demir bulmak için düştüğüm durumlara bak ya. Gel bakalım. İyi yani hiç olmazsa her yer altın oldu diyebiliriz. Değil mi? Zengin oldum bence. Abi bir dakika, orada terk edilmiş portal mı var? Evet. Abi bir dakika. Ben demirin... Ama demir lazımdı. La yok mu oradan şimdi böyle bir demir çıkması? He? Bir demir çıkar bence, ne dersiniz? Ne haber canım, terk edilmiş misin sen? Hanimiş? Gel ya, terk etmeyeceğim ben seni. Ben diğerleri gibi. Oğlum bunun altı baya güzel gözüküyormuş normalde ha. Suyun altında ilk defa denk geldim. Hop. Oğlum bu ne, kurbanın olayım. Planladığımın dışında şeyler çıktı. Neyse çok da sorgulamamak lazım. Demir nerede? Demir ver bana demir. Oğlum demir versene. Bak gene elim kaşınıyor bak. Kömür. Lan demir ver aa. La kardeş kendimi vuracağım la. Demir buldum şurada galiba. Aynen. Çekil lan. İşim gücüm. Ha! Tamam. Pardon pardon pardon. Çok özür dilerim, çok özür dilerim, çok özür dilerim, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Oyun bir tık bir sinirlendi bana az önce de. Geri götür beni. Ya sabahtan beri şu fırını yapmak için. Abi şaka gibi ya. Bir tanecik demir kazma yapacağım yarım saattir. Yaratık gelmese bari oğlum. Hadi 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 hadi. Kazma yapacağım. İşim gücüm var. 5 tane mi istiyordu o ya? Neyse bir dakika dur, bakmayacağım. Toplayabildiğim birkaç tane toplayayım, ondan sonra düşünürüz gerisini. Evet. Yay. Demir kazma. Şimdi şuradaki Creeper denen mübareği görmeden ben bir şöyle geçeyim oğlum. Şurada hemen toplayabildiğim kadar toplayayım azıcık. Ben bir de niye uyumuyorum? Geri zekalıyım ben ya. Ne gerek var? Gündüz yap dümdüz ya. Patla patla. Oo. Aslında var ya geceyi bekledik ya o kadar. Creeper'ları da patlatabilirdim bunları. Ya ben de kafa çalışmıyor bazen ya. Hadi dön geriye bir bakalım. Hop. Evet. Kaç tane? 16 tane şey bloğum var. Altın bloğum var. Hiç olmazsa bir tane. Ya oğlum başlayacağım ön kapıdan. Heh. Ne haber? Şimdi maden TNT'si, Heaven's Gate elmas maden TNT'si kullansak mı? Azıcık bir maden TNT'si alayım izninizle. Bunları yine uzakta kullanmak zorundayım. Risk atamıyorum. Hani patlayıp dönememek de var. Anladınız ya. <laughs> Hop çaktım. Nesin sen bakalım? Aha! Oo, alırım. Hop. Başka elmas çıktı mı? Vallahi bir tane daha çıktı. Ya buraya. İki tane mi elmas çıktı sadece koskoca yerden? 3. Olur. Şimdi her biri iki tane istiyordu galiba onların. Bir daha bir çakalım seni. Hatta şöyle yap ya, ne uğraşıyorum ya. Çak bunu da. Bunu da çak. Aynen. Kardeş hızlı hızlı işimizi halledelim ya. Aha elmaslar. Oo bayağı elmas çıktı. Çok güzel çok güzel. Gel gel gel. Gel. Kaç tane oldu? 7, 8, 9 ve 10.
Tamam güzel, 10 tane elmasım var. Yeterli olur bence şu anda. Aa, dur. <laughs> Ben de elmas kalmış. Ama tabii birazcık da altın alarak gitsek iyi olacak. Çünkü bütün madenlerim az önce ben madene harcadım. Yani oğlum o elmas yoktu orada az önce. Gene mi geldi? Olur. Gel bakalım. Hop çok güzel. Dön geri. Şimdi bana oradaki zırhları ver bakalım. Ne zırhıymış onlar? Güzel gözüküyorlardı. Oo alırım. Dur. Dur dur. Neymiş adı? Full Star Chest Plate. Böyle çıkar şunları giy. Oo. Oo bir dakika. Oğlum bayağı iyi. Bayağı iyi bu arada. Şimdi dur. Cennetin kapıları var. Alalım. Fizik var. Bir de ne haltsa işte. Ondan var. Şimdi canlar bakın şu volkan yapıyor olabilir. Elmas sıkıntısı çekmek istemiyorum. Ben diyorum ki 2 saniye gidelim. Bak 2 saniye bir gidelim. Hiç olmazsa bir 10 elmas çökelim. Çünkü nedense burası bölgenin içinden geçecek gibi hissettirdi bana. Aa elmas çıktı lan. Abi bu kadar hızlı duamı kabul olacağını bilseydim başka bir şey isterdim ya. Dön geri. Gel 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 gel. Senden ben 2 tane maden alayım. Zaten burada çok sıkıntı yaptığın yok senin. Oğlum bayağı iyiymiş bu arada zırh, hoşuma gitti. Hemen şurada 2 tane bundan alayım. Bak bunların hepsini aldık değil mi biz? Bunları aldık. Şunlar kaldı. Bir tane Meteor sol. Tamam. Meteor. Hop hop çak çak. Yanlışı koydum diye korktum bir ara yalnız. 5 tane elmas çıkar mı sizce? Tahminler alalım. Çıktı bu arada. <laughs> Speedrun yapmanız lazımdı cevap konusunda. Hop burada da 5. var. Güzel. Bütün TNT'leri aldık. Şimdi bunu tek tek deneyeceğiz. Death Ray'i aldım mı? Almadım. Death Ray. Tam bir şey kalmadı değil mi? Evet. O iyi. Hızlı tamamladık ha. Çok da hızlı değil. Yaklaşık 20 dakika olmuş. Neyse. Şimdi fizik TNT. Önce Heaven's Gate'i denemek istiyorum. Cennetin kapıları. Aç bakalım. Nasıl bir kapı açacağım bize? Dur uzak durayım oğlum. Patlayacak yoksa. Aa, ne oldu lan, oyun oldu. Oh! Oğlum. O ne lan? Oğlum oraya nasıl çıkacağım ben? He bu da soru mu? Ana oğlum burada kaldı waypoint. Oğlum bu ne? Cana kusura bakmayın da buraya çıkamam yani. Tamam eski halime dönebilirim. Oğlum çok iyi oldu. Oo, oğlum bayağı iyi oldu. İyi güzel güzel. Fizik TNT. Bunun hakkında az çok bir fikrim var. Onun için burada bir denemek istiyorum. Çünkü güzel bir görsel çıkarabilir ortaya. Deneyelim. Evet. <laughs> Düşündüğüm şey. Çok, çok güzel gözüküyor. Baksanıza şuna. Çimen blok, toprak blok. Ne yapalım biliyor musun? Bak şimdi atlayayım ben aşağı. Şöyle. Öleyim. Nerede doğuyorsam orada TNT'leri canlandırmaya başlayayım. Burada. Ha tamam. Bu köyde. Şimdi Death Ray. Bastım. Kaçtım. Bu çok korkutuyor. Bu bayağı geriyor beni şu an. Kaçabilecek miyim acaba? Oğlum bayağı ses geliyor lan. Size de geliyor mu ses? Bak bayağı bayağı ses geliyor. Böyle vuuu diye bir ses geliyor. Oğlum patlayacaksa patla. Aa! Bir şey geliyor. Oo, oo, oo. Lan geliyor. Vallahi geliyor. Aa! Uzak dur. Kaçamayacak mıyım yoksa? Kaçtım. Vallahi kaçtım. Oo. Oo. Oğlum bu ne? Canlar bu ne? Aşırı iyi bu. Oo.
Bak hala ayakta. Sen nasıl bir waypoint'sin oğlum? <laughs> Dur. Şimdi meteor, şu ikisi niye birbirinin aynısı gibi? Bu sanki tekli meteor. Bu tekli meteor büyük ihtimalle. Bu çoklu meteor. Deneyelim. Deneyelim. Yani şurada nereden baksan en az 1 milyon, 1 milyon bir blok gitmiştir oradan. 3 milyon bile gitmiştir belki de. Hop. Bastım. Bunda kaçmayacağım. Meteor çünkü. Oo. Vur kafama. Oğlum vursana. Ben kaçıyorum. Bir şey olacak kesin. Uzak dur. Oo! Woo! Lan burada spam edilir. Tamam. Oo. Oo. Ben burada gene bir game moda geçeceğim çünkü buradan çıkamam ben. Obsidyen kırmış oğlum. Nasıl bir patlama yarattı o? Oo. <laughs> Aa, bu ne? Lava kristal. Aa, güzelmiş. Oğlum çok muntazam durmuyorum yalnız. Benim hoşuma gitti. Baya güzel gözüküyor. Şimdi canlar sonuncu Meteor Storm. Oha, buralara da mı geldin sen? Abo. Oğlum bayağı bir problemliymiş bu. Sadece bir tane meteor böyle yapıyorsa çoklusu ne yapar çok merak ediyorum. Başka bir şey var mı envanterimde? Yok. Oo, meteor, uzak durayım. Uzak durayım. Oo. Evet, bayağı iyi oldu, çok güzel meteor yağıyor baksana. Aha öldü. İnek öldü. Geçmiş olsun. E ne zaman bitiyor peki bu meteor yağmuru? Oğlum hala geliyor. Oha oğlum. Oğlum bu ne? Hayde. Bu ne oğlum? Bitmiyor. Baksana hala geliyor, bak hala geliyor. Böyle delinmedik yer bırakmayacak büyük ihtimalle bu. Abo. Of, bu ne oğlum? Durdu mu? Durdu. O zaman canlar ben bu videoyu burada bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu da şu şekilde bir final yapalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir şey oldu. O ne oğlum? Oo! Bu ne oğlum? Burada TNT var normalde. Aha! Ne oldu? Oyundan. Oo!